Evet, bugün map moduyla uğraşmacı cart günü. Şimdi şu yolu bir çevre detaylarını falan filan yapayım artık diye düşünüyorum. Yavaştan başlayalım o zaman. Şimdilik şurada yok, biraz daha ilerideyiz. Şurada bir yerdeyiz. Aynen. Burada bir yerde. Ya da öbür taraftan mı başlasam acaba? Bilemedim ama buraları falan yapmışız. Öbür taraftan başlayalım. Şuradan başlayalım. Burada askeriye var diye görüntü çekemem Street View ama Google Earth'tan bakacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bu arada şurada ağaçlar var. Ağaçları da bir dikeyim ya. Hem anlatıp hem yapmak çok zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Aslında bu videoyu da şimdi mi yayınlasam, map'i yaptıktan sonra mı yayınlasam diye düşünmüyor değilim ama şimdi yayınlayacağım ya. Bir şey olmaz. İçerik çıksın zaten. Ne olacak ki? Her şeyi videoda yapamam tabii. Video dışında da yaparım. O değişir. Ne zaman ne yapacağım. Hem videoda daha fazla çalışmış olurum bazen. Çünkü videodayken dikkatim dağılıyor. Videodayken mecbur yapmak zorundayım bunu. Bununla uğraşmak zorundayım. Şu askerenin içine bayağı bir ağaç şey yapalım. Dikelim. Bu arada map modunu anlayan arkadaşlar önerileriniz varsa yapabilirsiniz ya da çalışmak isteyenler benle birlikte ne bileyim artık. Allah ne verdiyse artık yazabilirler. Discord'dan, sağdan, soldan, yorumlardan, Telegram'dan vesaire.
Bir şeyler yapabilirsiniz yani. Tamam. Ya şu çok ağaçlandırma vesaire bilmiyorum tabi. Fazla düzenli duruyor bir de. Şu an. Ben map modu yapmaktan o kadar iyi anlayan biri değilim bu arada. Öyle bir iddiam yok. Sadece öylesine yapıyorum. Yani kendim oynamak için aslında bir yandan. Öyle benim aşırı büyük bir iddiam yok yani. Harika bir map yapacağım bilmem ne falan diye. Bir iddiam yok. Onu da söyleyeyim. Sonra boş boş yorum atmayınız. Sinek dolaşıyor bir tane de evin içinde. Onu öldürürsem vuracağım ağzına. Aman, YouTube'da o tarz kelimeleri kullanmak da yasak gerçi de. Bir şey olmaz herhalde, neyse ya. Bazıları sansürlüyor ama öyle kelimeleri. Bilmiyorum. Bir şey olmaz herhalde. Bir yandan da boş muhabbet yapmak zaten amaç. Bu arada. Şimdi ağaçlar nereden başlıyor? Şuradan başlıyor ağaçlar. Diğer tarafta buradan başlıyor. Yo. Street View şuradan başlıyor. Burada küçük küçük ağaçlar var. Diğer tarafta bildiğin orman. Tamam, okey. Sıkıntı yok. No problem. İlk bölüm map'i bayağı, bayağı bir tanıttım.
Bu bölüm bakalım ne yapacağız. En azından ilerlememi falan da görürüm aslında. Bu arada bu map modunun her yolunda prefab'inde bir anım var ya. Kötü olsun iyi olsun her prefab'de bir anım var yani. Bayağı bir zaman olunca tabii bir sene olacak neredeyse. Şu an 2 Eylül'deyiz. Kasım'da başlamışım. Öyle diyeyim. Hatta başladığım tarihte hastaneye gitmiştim, oradan hatırlıyorum. Baktım e-nabızdan baktım, öyle diyeyim. Şuraya kadar göz kararı yapacağım bu arada. Hiç öyle ölçmektir vesairedir falan. Zaten yol yapılı. Yolun üstünden onu göz kararı bir zahmet ölçebileyim yani. Dediğim gibi ben profesyonel bir mod yapımcısı değilim. Vantilatör de çok üflüyor. Şunu da kapayım biraz. Nasıl ya? Hmm. Hepsini seçip yapamıyoruz yani. Hepsini seçip yapamıyoruz mu ya? Uğraşacağız mı illa? Şunun seçiminden dolayı mı acaba? Evet. Tamam. Sıkıntı yok. Nan diyelim. Hop, tertemiz oldu. Şimdi şuralara el atmak lazım. Şurada bir tane sevgi ormanı tarzı bir şey vardı. Buradan da sonra zaten ağaçlar başlıyor. Öyle. Mandadere'de şurada bir yerde olması lazım. Şurada bir yerde miydi? Olabilir. Neyse bakacağız zaten onlara. Şu vantilatörü bir kapayım. Evet geldim. Devam edelim şimdi.
Burayı böyle yaptık. Burada bir yerde başlıyor zaten ağaçlar. Aynı yerde başlıyor yani. Şuraya kadar falan gidiyor. Buraya kadar falan geliyor yani. Şuraya kadar mı? Aynen buraya kadar falan geliyor ağaçlar. Çok da öyle ahım şahım bir şey yok. Hmm. Şunları şöyle bir seçelim. Vallahi yanlışım varsa söyleyin yani. Yazın yorumlara. Deyin şunu şöyle yaparsan daha basit yapabilirsin. Şurayı şöyle yapabilirsin, burayı böyle yapabilirsin diye. Ama lütfen şu şehir gelir mi, bu şehir gelir mi falan diye sormayın. Tek başıma yapıyorum, imkansız ya. Ha belki çevre şehirler. Burayı bitirdim hadi diyelim. Kırklareli vesaire falan belki. Kırklareli de zor da yani belli kısımlar Lüleburgaz, Babaeski falan bir ihtimal. Şimdi 80 ile 120 aynen scale. 400, buna da 10 yapalım. Şunu da şöyle anasının gözü gibi abartalım. High poly modeli de 50 metre yapalım. Bunu da BLK City Trees yapalım. Tamam. Mis gibi. Okidoki dostlar. Burası zaten bildiğim bayağı uzanıyor aslında. Burası Street View'da da görünmüyor. Şöyle baktım mı böyle görünüyor. O yüzden burada bir şey yapmaya gerek yok. Şuralar biraz daha böyle tepelik falan. Onları yapmak lazım bir tek. Okidoki. Okidoki. Başka? Andadere şura oluyor. Oraya yapmak lazım. Güzel. Ora nere?
Bu dönüşü aldıktan sonra şurada bir yerde kalıyor ya herhalde. Burada bir yerde oluyor olması lazım hatta girişi. Bakayım mı be? Bir yükseklik var orada. Burada bir yerden oluyor olması lazım. Neredeyim lan ben? Şu yukarısı olması lazım. Bura olması lazım aynen. Buraya giriş yaparız sonraki bölümlerde. Şu tabelayı modellemem lazım. Bunu modelledikten sonra burayı yapacağız. Gerçi şimdi yapayım. Teldi vesairedir. Carttır, curttur, zırttır. Çok bir şey yok zaten. Tabelayı da sonra ekleriz gerçi. Doğru. O da mantıklı. AirPods'un şarjı bitiyor. O da iyi. Yandan arkadan bir şeyler dinliyorum da. Bir şeyler dinleyerek iş yapmak daha şey geliyor. Nasıl yapacağız burayı? Fence lazım. Fence. Uygun bir fence seçelim. TR'ye uygun bir tane fence vardı şu tarzda. Aa. Hı hı. Yok. Bu nasıl bir fence türü ya? Renkli menkli değilse olabilir bir ihtimal. Bakayım be. Hmm. Tamam bu. Bu olur. Bu uyar. Birebir benzemesine gerek yok zaten. Bu uyar, sıkıntı yok. Bu arada map modunun adı çok güzel değil mi? Açarken dedim map modunun ismini ne yapsam acaba? Şeydeki ismini, ETS'de. Belli bir isim bulamadım çünkü. Map ismi ne olacak, ne bitecek vesaire diye şey yapmadım. Düşünmedim üstüne yani. My Project koydum. Onu da Erzurum'la dalga geçmek için koydum. My Project 2 falan koysaydım keşke. Neyse. Şuraya kadar falan uzuyor ya. Bir tane de gate atarız oraya.
Bir tane de gate atarız oraya, tamam. No problem. Gate atınca, trigger atmayınca oraya çalışmıyor değil mi? Yani tamam ya, uyar bu. Böyle aşırı bir şey yapmaya da gerek yok. Bokunu da çıkarmaya gerek yok yani. Trigger atmadan çalışmıyor değil mi bu? Sıkıntı olmasın sonra. Evet doğru, öyle olması lazım. Triggerlamak, trigger koymak lazım diye hatırlıyorum sanki ama. Tamam. Şuraya da biraz şöyle ilerliyor. Şu fence, çit. Şuradan bir tane yol açacağız sadece. Oraya da bir tane böyle okunmayan bir tabela türünden bir şey bulursak. Şurada da bir güvenlik kulübesi tarzı bir model bulursak tamam. Bu ne? Trafomsu bir şey herhalde. Onu da buluruz, sıkıntı yok. Kapıyı açık yapabiliyor muyuz sadece? Always open. Ha. Ha. Aynen. Aynen. Trigger none. Bunu manuel yaparsak ne olur? AI only manuel. Ha, şey koyuyor. Anladım. Always open yapalım. Buraya bir de bir tane duvar koyarız. Girmez kimse içeri. Görünmez duvar atayım oraya bir tane ya direkt. Ulan neredeyim ben?
Invisible wall atayım oraya. XX atmaya gerek atayım, hadi onu da atayım ya. XX atayım hatta direkt Invisible wall'a gerek kalmaz. Şu Dead End mi ne diyorlarsa onu atayım. XX diyorum ben ona. XX X X X X XX attık abi. No problem. Tamam. Buraya bir tane cobblestone yok. Sidewalk şeyi lazım. Sidewalk da galiba da. Yazamadım ama. Sidewalk. Elhamdülillah. Geğirdim bir tık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu değil. Bu. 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 Sol tarafı tekrar şeye boyarız. Sıkıntı yok. AirPods'un da şarjı dayanmıyor be oğlum. Yok böyle bir şey ya. Gerçi çok bile idare etti de neyse. Kaç gündür şarja takmıyorum, o da haklı. Dur sokamadım. Tamam. Devam edelim. Ulan dur, çok şey yaptık. Tamam ha, istediğim şey oldu. Sıkıntı yok. İstediğim şey oldu abi şimdi. İstediğim şey oldu. Tamam. Sıkıntı yok.
No variation. Ha tamam bu. Ver, ve, vegetatif oh o zımbırtı. Variation falan deyince bir değişik oldu. Sanki çok İngilizce biliyormuş gibi hissettim kendimi. Şimdi low poly yapsam bok gibi oluyormuş. <laughs> Şöyle. Ha. Map editörü öğreniyoruz. Gün bir. Ha bu çimleri siliyor. Anladım. Anladım. Şuraya bir tane sign atalım. Ama böyle boktan bir sign. Okunaksız bir tabela varsa güzel olur. Yazamadım. Kasıyor. Ya dur önce güvenlik kulübesini halledeyim. Security yazsam. Güvenlik aga şöyle bir şey olabilir. Güvenlik aga şöyle bir şey olabilir. Ki burada güvenlik de yoktu aslında. Koyalım biz gene de ya. Yazıktır. Trafomsu bir şeyin ismi ne acaba? Şimdi İngilizce Türkçe çeviriyi açsam sıkıntı. Şu trafomsu büyük şeyin ismi nedir acaba? İlle şöyle yapacağız. İlle böyle yapacağız. Bir dakika abi. Evet, iki tane modeli buldum. Şimdi bu güvenlik aga burada. Kulübesi burada. Şu trafo gibi olan şey de burada. Buraya bir tek tabela gelecek. Onun dışında ileriye doğru çok da detaya girmeye gerek yok. Şuradan sağa sola doğru yol şeyini belki bir ihtimal yapabilirim. O da öyle aşırı gerekli bir detay değil aslında ama olabilir. Bugünlük o zaman bu kadar. Bitirelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.